Hepiniz tesis açılışımıza yeniden hoş geldiniz. Suez Çanakkale Hizmetleri Atık Hizmetleri Genel Müdürü Metin Bey ile birlikte size tesis konusunda birkaç teknik bilgi aktarmak istiyoruz. iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında Avrupa Birliği projesini yürüterek şu anda burada yatırımlarını sergilediğimiz depolama sahasının temelini atmıştık aslında. Ancak kentimizde depolama sahası bulmak ve bunu tesis edebilmek için verilen çabayı, emeği, finans zorluklarını bildiğimiz için acaba bu sahanın ömrünü nasıl uzatırız diye düşündük. Ve iki bin on beş yılında yeniden çalışmaya başladık ÇAKAB olarak. Yaptırmış olduğumuz fizibilite sonrasında kentimizin atık türüne en uygun teknolojileri seçerek Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın onaylığı ve Danıştay'ın görüşüyle imtiyaz sözleşmesini imzaladık Ocak iki bin on dokuzda. O tarihten bu yana da tesisimizde yatırımlar halen devam ediyor. Metin Bey, buyurun, siz de firmanızın bu projeye nasıl katılım gösterdiğini ve tesisle ilgili bize bilgiler aktarın lütfen.
Çok teşekkür ediyorum Aysun Hanım. bir Temmuz iki bin on dokuz tarihinde biliyorsunuz operasyonlarımızı ve yatırımlarımızı EKAY projesi kapsamında yirmi dokuz senelik imtiyaz sözleşmesi olaraktan başlattık. Toplama kamyonlarının e, ve diğer araçların olduğu operasyon merkezinin açılışını yaptık iki sene önce Ekim iki bin on dokuzda. Daha sonra yine sizlerle birlikte Mart iki bin yirmide sızıntı suyu arıtma tesisimizin açılışını yapmıştık. Ondan sonra hatırlarsınız Şubat ayında yine iki bin yirmi birde bu sefer enerji üretim tesisimizin açılışını yaptık. Tabii şimdi e, yapacağımız açılış bu ayrıştırma, mekanik ayrıştırma binasının içindeki mekanik ayrıştırma tesisinin açılışını yapacağız. Projemiz dahilinde ilk üç sene ana yatırımlar olaraktan on beş milyon euro değerinde yatırımlar yapılmaktadır. Projenin toplam yirmi dokuz sene boyunca yatırımı seksen milyon civar, euro civarında oluyor. Açılışımızı yapacağımız tesis Türk mevzuatına ve Avrupa standartlarına uyan bir tesistir. Tesisin e, binası gördüğünüz yeni bir e, modern bina, beş bin metrekare. İçinde elektrik olaraktan bir nokta altı megawatt kuvvetinde çalışma yapılıyor, e, elektrik sağlamak için. İçlerinde göreceğiniz konveyörler, bantlar, hepsini arka arkaya koysak bir nokta altı kilometre uzunluğunda konveyörler var. on yedi tane otomatik ayrıştırıcı bulunmaktadır. Ve ayrıca bir de ayrıştırma e, kabinimiz var. yirmi beş kişi orada ayrıştırmayı manuel olaraktan yapıyor. Bunun dışında bu tesisin havalandırması olsun, toz toplama sistemi olsun ve çok kapsamı yüksek bir yangın koruma sistemi var. Ve tesis tamamen otomatik olaraktan sizin de gezi sırasında göreceğiniz SCADA dediğimiz otomatik merkezi yönetim sisteminden kompüter aracılığıyla otomatik olarak yönetilmektedir. Tesisin kapasitesi saatte kırk beş evsel ton veya saatte on beş ambalaj atığı, on beş ton ambalaj atığı alıyor.
Her gün bir vardiya çalıştığını düşünürsek tüm sene boyunca seksen bin tonun üstünde arıtma kapasitesine sahip. İki vardiya çalışırsak o da çok daha yukarı çıkabilecektir.
Tesisimiz hem ÇAKAB ekibi tarafından hem de kurduğumuz komisyon tarafından denetlenmekte ve Türk mevzuatına uygun bir şartları sağlamaktadır. Aynı zamanda tesisimizin en büyük özelliği sıfır atık projesine uyum sağlamasıdır. Yani bu tesisin sonucunda iki farklı bir malzeme elde edeceğiz. Bir tanesi ambalaj atıkları yeniden ikincil ham madde olarak kazanılacak ve geri dönüşüm tesislerine satılarak gelir elde edilecek. Diğer bir konu da alternatif yakıt. Alternatif yakıt da çimento fabrikalarına ham madde olarak satılacak ve gelir elde edilecek. Peki teknik performansınıza baktığımızda ne oluyor? Ee, şu ana kadar yüzde sekizlik proje öncesinde yüzde sekizlik geri kazanım oranımız yüzde altmışa yükseliyor. Depolama sahasına gömdüğümüz yüzde doksan ikilik atık miktarı da yüzde kırka düşerek sahamızın ömrünü iki bin kırk dokuz yılına kadar uzatmış olduk.
Evet, çöp sızıntı suyu arıtma tesisini yaptık. Elektrik üretim tesisimizi açtık. Biraz önce de söylendi. Şimdi de bugün burada mekanik ayrıştırma tesisimizin açılışını e, yapıyoruz. Bundan da e, gurur duyuyoruz. Yani e, bunu yıllardan beri e, yirmi, yirmi yıldır, yirmi bir yıldır bu süreci götürüyoruz. E, önemli. Çanakkale gibi bir ilde, bu kadar nüfuslu bir ilde e, bunu bu şekilde başarabilmiş olmak kolay değil. E, ama burada tabii şunu ifade edeyim. Ben öncelikle tabii Çevre Bakanlığımıza, o zamanki Çevre Bakanlığı, adı Çevre Bakanlığı'ydı. Ee, o zamanki bakanımız Sayın Osman Pepe'ydi. Ee, ona gıyabında teşekkür ediyorum. Çünkü e, biz müracaat ettiğimizde e, aşağı yukarı üç yüz belediye vardı. Sonra on altı belediye düştü. on altı belediyeden iki belediye bu Avrupa Birliği projesine dahil olma şansını elde etti. Bir tanesi de Kuşadası Belediyesi'dir. Ve bize bu e, Avrupa Birliği projesine katılma e, şansını verdiler. E, bunun şu önemi var. E, o zaman niye verdiler? E, Çanakkale Belediyesi mali yapısı itibariyle ve personeli yapı itibariyle bir Avrupa Birliği projesini, özellikle katı atık gibi bir projeyi yapabilir olduğu e, gerekçesiyle bunu bize verdiler. E, onun üzerine e, biz Çanakkale Belediyesi olarak bunu aldık ama e, şöyle bir anlayışımız vardı. Biz tamam kurtardık kendimizi. E, ne olacak çevremizdeki belediyeler, havzadaki belediyeler? Onun üzerine işte Lapseki, Çardak, e, Umurbey, Kepez, o zaman Erenköy ve şey vardı, e, kapanmamıştı Kumkale. E, hep beraber bir birlik kurduk e, bu projeyi Çanakkale Belediyesi aldıktan sonra. Daha sonra da İl Özel İdare'yi de kattık çünkü köyler var, o köyler ne olacak? Dolayısıyla o özel idarede girdi. Dolayısıyla burada Hep beraber el birliğiyle, birliğimizin içerisinde geçmiş dönemde başka başkanlarımız da vardı, belediye başkanlarımız, ama hiçbir ayrım gözetmeksizin, hiçbir şey olmadan, bir karşıtlık olmadan bunu götürebildik. Dolayısıyla bu bakanlık da bizim bakanlığın gözünde biz de bunu yapabilir olduğumuz ispat olduğu için onlar da bize hep destek oldu. Nitekim biraz önce de söyledim. Hem Danıştay hem bakanlık bizim bu imtiyaz sözleşmesini yapmamıza onay verdi. Ve Türkiye'de şu anda başarıyla giden yegane şeydir, e, imtiyaz sözleşmesidir. E, başka yapılması istenenler başarıya ulaşamadı.
Buyurun, hayırlı olsun.